Açık yeşil alabilir miyim?
Tabii.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oo maşallah. Kurulmuşsunuz baş köşeye. İyi mi böyle? Ya ben bile iki canımla iş göreyim burada. Sen yerini ısıtayım.
Sen ne istiyorsun benden?
Ya ben senden ne isteyeceğim? Allah muhtaç etmesin. Kız kalk da şu avluyu falan yıka. Bir işin ucundan tut.
Bana baksana sen. Sen beni hizmetçi falan mı sandın?
Yani bana sanki onu da çok becerebilecekmişsin gibi gelmedi ama. Bak bu konakta oturursan bir işin ucundan tutacaksın. Bu işler böyle.
Oturmuyorum. Çok da meraklıydım kokuşmuş konağınıza.
Ha seni bir tutan mı var? Yürü git.
Konağınız da, adetleriniz de yerin dibine batsın.
Şuna bak. Dile bak. Pabuç gibi. Beş beş cevaplar. Ne yaptın? Bana bak. Sakın bir daha işim deme ha. Yoksa seni eskiciye veririm.
Eskici kim?
Ya işte senin gibi yaramaz çocuklara veririz. Yerine böyle mandal, kova falan öyle şeyler alırız.
Ben almıyor muyuz eskiciden?
Hayır. Hazır seni verip kurtulmuşken niye bir daha geri alalım he?
Kadriye. Ne yapıyorsun sen kızım? El kadar Sabiye niye eziyet edin? Sende hiç merhamet yok mu?
Hala, aşk olsun bak kalbimi kırayım. Ya bir daha işemesin şey olmasın diye ben çişim var mı diye sordum sadece.
Hasbinallah. Kızım şu çocukları rahat bıraksana. Ha? Hadi git sen odana. Canın sıkılıysa git kocana sar. Kuzum ağlama, ağlama. Ben sana şerbet dökeyim mi?
İstemiyorum.
Sen resim mi çiziyorsun? Ne çizdin bakayım?
Bu çit.
Çit.
Fidanlar.
Şu nedir şu? Ha sen bana anlat bakayım. Bunlar kuşa benziyor. Sen niye ağladın kızım?
Sanki çok umurunuzdayız.
Hiç olur mu öyle şey?
Neyse ya boş verin. Annemden haber var mı?
Ha dayınla konuştum az önce. Deden gitmiş, kardeşin çıkarıymış.
Dedem mi? Ya o ölsek su vermez bize.